Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zapier eğitim serimizin bu bölümünde format yapısından sizlere bahsetmeye çalışacağım. Zapier'de yer alan format özelliği belli bir input'u istediğiniz şekilde farklı bir çıktıya dönüştürmenize olanak sağlıyor ve bu şekilde otomasyonlarınıza yardımcı oluyor. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Zapier üzerinde yer alan format özelliğinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızda filtreler ve path yapılarından sizlere bahsetmiştim. Bu videomuzda da yeni bir Zap oluşturacağız ve bu Zap'imizdeki format yapısını işleme alıp uygulamalı bir şekilde sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bunun için yine Gmail'imize gelen labeled yani etiketli mailleri tespit etmek, bu maillerdeki dataları ayrıştırmak üzerine çalışma yürüteceğiz. O nedenle yine sitemizden herhangi bir iletişim formunu doldurmaya başlayabiliriz. Sitemize girdim ve burada bir form dolduruyorum. Bu form içerisine hem text ekleyeceğim, hem bir site adresi koyacağım, hem de bir telefon numarası eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ve formumu gönderiyorum. Daha önceki videolarımızda Zapier'ı Gmail'imizle nasıl entegre edeceğimizi, Gmail'imiz üzerinden maillerimizi nasıl etiketleyeceğiz ve Zapier'e bunu nasıl yansıtabileceğimiz konularına değinmiştik. Onu da açıklama kısmındaki oynatma listemizden takip edebilirsiniz. Form attığımız mail gördüğünüz gibi buraya düşmüş. Formumuza baktığımız zaman kimden geldiğini bir input alanında görebiliyoruz. Ancak H T M L gövdesinde mail içeriğinin karışık olarak geldiğini görmekteyiz. Yani ileti gövdesinde hem text var, hem U R L var, hem de bir telefon bulunuyor. Bu yapıyı Zapier format yapısını kullanarak temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Hemen o tarafa geçiş yapalım. Zapier'e girdiğimizde yeni bir Zap oluşturacağız. Tabi hatırlatmakta yine fayda var. Format yapısını kullanırken ücretli versiyona sahip olmamız gerekiyor. Ben şu an bir deneme sürümündeyim ve o nedenle bunu hayata geçirebiliyorum. Ancak ücretsiz Zapier versiyonunda bunu kullanmak mümkün değil.
Gmail'imiz ilk trigger'ımız olacak. Trigger olarak yeni etiketlenmiş maili seçiyorum. Ve continue diyorum. Daha sonrasında mail adresimi seçeceğim ve continue diyeceğim arkadaşlar. Mail inbox'ım içerisinde etiketimi seçiyorum. Yani maillerin düştüğü etiket kutusunu seçeceğim ve continue diyeceğim. Şimdi test trigger'ım hayata geçiriyorum ve son maili benim için çekecek. Son mailin içeriği gördüğünüz gibi bu şekilde karışık. Burada mailin kimden geldiğini input adı ile görebiliyorsunuz. Örneğin mail bu adrese gitmiş. Şu tarihte gelmiş. Body içeriği bu şekilde karışık. Gördüğünüz gibi uzun bir H T M L yapısı var. Ve benim istediğim veri şu an karışık durumda. Continue diyorum ve ikinci aksiyonuma geçiyorum. İkinci aksiyonumda arkadaşlar format yapısını kullanacağım. Format yapısı yine Zapier'in özelliklerinden bir tanesi ve bu şekilde path, filter ya da formatı görebiliyoruz. Formatı seçeceğim. Formatı seçtiğim zaman event türü karşıma çıkacak. Ben şimdi burada ileti gövdesi içerisinden bir text'i yani U R L'i almaya çalışacağım için event türümü text olarak belirleyeceğim ve continue diyeceğim. Text olarak belirlediğim event'i transform alanında, yani dönüştürme alanında extract U R L, yani text'i U R L'e dönüştür. U R L'i tespit et ve bunu bana U R L olarak çıktı ver olarak kullanacağım. Extract U R L bu anlama geliyor. Yani karışık bir yapıdaki input'u koyup o input içerisindeki U R L'i çıkartmanıza olanak sağlıyor. Extract U R L'i seçtik. Buradaki birçok seçenek içerisinden ve input'umuzu body plain olarak seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra continue diyoruz. Gördüğünüz gibi input içerisinde textler beni karşılıyor ama hepsi karışık ve sadece string olarak gözüküyor. Ben extract U R L'i kullanarak bu string içerisindeki U R L'i çekeceğim. Bunun için test action diyorum. Yani aksiyonu test et diyorum. Aksiyonu test ettiğimde gördüğünüz gibi text içerisindeki U R L'i benim için çıkarttı ve bunu formatlayarak yeni bir dataya dönüştürdü arkadaşlar. Daha sonra üçüncü adıma geçiyorum. Google Sheets diyorum. Google Sheets'imi buraya bağlamam gerekiyor. Bunların nasıl yapıldığını bir önceki videolarımızda sizlere göstermiştik arkadaşlar. Ben şimdi Google Sheets üzerine bu datayı temizleyerek bir U R L olarak aktaracağım. Google Sheets'imi bağladım. Drive'ımı seçiyorum. Drive'ım içerisinde Spreadsheet olarak belirliyorum.
Ve çalışma sayfasında Worksheet'imi seçtikten sonra Google Sheets'te oluşturduğum başlıklara hangi datanın gitmesi gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Tarih içerisinden zaten Gmail'in kendi input'u olan date'i seçiyorum. Göndereni yine Gmail'in kendi input'u içerisinde yer alan reply to email'den seçeceğim. Daha sonra U R L kısmına geldiğimde kendi oluşturduğum formatlı output'u ekleyeceğim arkadaşlar. Continue diyorum. Yeniden aksiyonu test ediyorum. Aksiyonu test ettim ve Zapier bana formatladığım U R L'i gayet güzel bir şekilde sorunsuzca getirdi arkadaşlar. Bu sayede ne yapmış oldum? Mail içerisinde yer alan anlamsız datayı format yapısı kullanarak temizledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zapier üzerindeki format yapısı bu şekilde çalışmaktaydı. Sizin sahip olduğunuz ve anlamsız halde bulunan inputlarınızı formatlı bir şekilde Zapier sayesinde anlamlı bir veriye dönüştürüp otomasyonunuza dahil edebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.